Kardeşlerim, size bir konuyu beyan etmek istiyorum. Bazı videolarda benim anlattığım şeyleri yanlış anlayabilir bazı kişiler. Mesela tarihi bazı konularda işte hak ve hakikati götürme tarzında bazı şeyler dünyanın her tarafına tarzında anlattığım şeyler aslında benim temelde insani değerlerden bahsettiğimiz, bahsettiğimi anlamıştır dostlarım. Yani insanı insan yapan değerler, sevgi, hoşgörü, muhabbet, fedakarlık, diğergamlık, e, buna benzer e, yemeyip yedirme, içmeyip içirme tarzında insanlık için kendini feda etme duygusu bence meselenin tam ortasında, merkezindedir yani. Bütün fikirler, bu düşünceler bu çekirdek etrafında elektronlar gibi döner yani. Ya da bu güneşin etrafında döner yani. Yani yoksa fikir, düşünce olarak insani değerler bizim için çok önemlidir. Yani anlatmış olduğum şeyler kuru hamasi hisleri ben burada anlatmak istemem. Yani bu şekilde hamasi hisleri yaymak istemem kimseye. Yani işte kahramanlık duygusu, işte kabadayılık, işte keseriz, biçeriz, işte biz gideriz falan. Böyle bir yanlış bir şey yok yani. Böyle bir metot hiçbir zaman insan olan insan bu şekilde bir şeye, yanlış yola girmez yani. Yani benim demek istediğim, e, eğer ki hani eğer anlatılacaksa insanı insan yapan değerler anlatılmalı. İnsanlara götürülecek olan nur ve ışık insanı insan yapan değerlerdir. Evet. Benim burada bir misal anlatabilirim. Bir misal anlatabilirim. Yani bugün ben Avrupa'ya e, gitmiş bir insanım. Amerika'ya gitmiş bir insanım. Oradaki insanların davranışlarındaki efendiliği ben gördüğümde şaşkına döndüm yani. Bizim milletimizde böyle efendiliği görmüyorum ben yani. Yani adamlar kendilerine göre düsturlar edinmişler ki o kadar kaide ve kurallara uyuyorlar ki. Yok bazıları diyor ki devlet korkusu falan filan. Ya kardeşim devlet korkusu falan filan, düzen falan filan, düzene uyma, uymazsan ceza var falan. Olabilir, bunlar da olabilir ama yine de o düzeni kuranlar onlar değil mi yani? İsteseler o düzeni bozabilirler, dağıtabilirler, eşkıyalık yapabilirler, kırk haramilik yapabilirler. Böyle bir şey yok yani. Yani bir noktada e, insana değer veriyorlar yani. İnsana değer veriyorlar. Ben mesela bir misal vereceğim. Yani parkta eşimle beraber oturuyorduk yani. Bir ara dedi ki gel biraz şeye bindireyim seni, salıncağa. Hiç kimse yok parkta. Amerika'da oluyor hadise.
Evet, burada e, biz tam eşimi sallıyorum işte şeyde, salıncakla. Bir ara baktım uzaktan bir, belli ki o oranın yerlisi, yani bir e, Amerikalı olabilir ya da ama orada e, yerli, yani Türk olmadığını anladım ben yani. Bir kişi geliyor. Biz hemen dedik ki eşim indi salıncaktan. E, ben de dedim hadi gel şuraya oturalım, e, hiçbir şey yapmamış gibi. Yani bir noktada e, kabahatimizi örtmüş olalım. Bizim o inişimizi, hareketimizi adam hissetti. Geldi orada e, kaykay var şeyden. Oradan kaydı böyle. Hem de bize baktı, tebessüm etti böyle. Yani ben de kayıyorum, ben de işte yapıyorum. Yani e, ne çekiniyorsunuz der gibi e, orada bizim bir noktada o çekingenliğimizi yok etti. Efendilik budur işte. Bunu yapan adam e, istese sana e, hal ve hareketle bile buyurun yani binin falan dese, kendisi yapmasa bile orada bir insan yine de onda bile bir ene kokusu, bir üstünlük, e, ben buranın yerlisiyim havası yine. Ama adam öyle bir hareket ediyor ki, öyle bir nazikçe bir hareket ki kendisi kaydı kaykaydan. E, ondan sonra bize döndü, tebessüm etti. Yani binebilirsiniz bu salıncağa dedi yani. Bu e, yani yanlış bir şey değil yani diye. Bir de ikinci bir hadise var. İkinci bir hadise oldu mesela. Orada bir e, tuvalete ihtiyacım oldu mesela. Tuvalete girdim ben. Dikkatimi çeken yani hususlardan birisi. E, biz e, orada sırada bekleyen insanlar var. Ben girdim çıktım. Sırada bekleyen bir kişiyi gördüm. Ben baktım. Tavırı şöyle. Hani bizde olsa yani ya kardeşim bu kadar beklettin beni de dalar içeriye. Hayır, adam bekliyor yani. Yani edeple, yani beni kırmamak için e, adeta bir süre bekleyerek e, orada e, sana saygısını gösteriyor. Yani kardeşim bu kadar ne içeride durdun der gibi yani. Var bizde bu şeylik, kabalık yaparız biz yani. Hatta hışımla da kapıyı kapatırız. Ne bu ya seni bekledim. Ben de sıkışmıştım ama çıkmadım bir türlü gibi bir e, şey akla gelir gelebilir. Bu tarzda hareket yapan insanlar var. Kaba davranışlarda. Fakat adam o kadar nazik ki yani sanki efendi bir şekilde e, yani e, teşekkür eder gibi yavaş yavaş girdi içeriye ve kapıyı kapattı. Yani bu e, insanı insan yapan değerler var yani. İnsan, insan, insanlık yönü çok önemli yani. Bunları aslında e, biz batıdan biz mi alalım yani? Ama kimde varsa o alınır. Onun için biz de bu değerleri e, oraya taşımak, bildiğimiz, yaşadığımız değerleri oraya taşımak, efendiliği taşımak, diğergamlığı taşımak, fedakarlığı taşımak, hoşgörüyü taşımak, toleransı taşımak, sabrı taşımak.
Dinimizin emrettiği sabır diyor. Başkalarına saygı diyor. Küçüklere saygı, büyüklere sev-, e, küçüklere sevgi, büyüklere saygı diyor. Yemeyip yedireceksin, giymeyip giydireceksin, diğergam olacaksın, fedakar olacaksın. Sözünle kalp kırmayacaksın. En küçük kalp kıran insanı bile çevreye, çevresine kalp kıran, insanların kalbini kıran insanın bile cehennemde yerini hazırlasın diyor Efendimiz. Yani düşünün, diliyle ve haliyle, hareketiyle hem lisanı hal hem de lisanı kal. Hem hal diliyle hem bu dille, konuşma diliyle insanlara zarar vermeyeceksin. Zarar verdiğin zaman işin bitik. Bu insanı insan yapan değerlerdir bunlar. İnsan, insan olmalı önce. Bunları kaybettikten sonra Müslüman olmuş, onun da kıymeti yok. Evet, Efendimiz'e diyorlar sahabiler, ya Resulallah burada bir tane kadın var çağ ileride dağın başında, orada ama gecesi ibadetle, gündüzü de oruçla geçiyor. Peki gidin diyor, inceleyin bakalım diyor, kadının diyor hal ve hareketleri ve davranışı nasıl. Sahabiler gidiyor, kadını buluyorlar, böyle bakıyorlar, komşulardan soruyorlar, soruşturuyorlar, Efendimiz'e geliyorlar, ya Resulallah İbadetlerde tam tekmil, dört dörtlük ama çevresine iyi davranmıyor yani, biraz dili, dili sivriymiş, kırıcı laflar söylüyormuş filan. Efendimiz diyor ki gidin o kadına söyleyin cehennemde yerini hazırlasın diyor. Dikkat edin arkadaşlar. İbadet mübadet orada sıfır kalıyor. Demek ki insanı insan yapan değerlerle insan öbür tarafta kurtulabilir. İnsanı incitmeyeceksin, insanları kırmayacaksın. Efendi olacaksın. Yeri geldiği zaman bir kurbanı bile keserken diyor hunhar ve sadist davranmayın diyor yani. Onu kesiyorsunuz, okşayın, gözünü bağlayın diyor yani. Sadece insanlara değil, hayvanlara, bitkilere bile bizim neyimiz olması lazım? Davranışlarımızda ölçülü olmamız gerekiyor yani. Bu şekilde insanı insan yapan değerleri ne yapılır? Ee, onlara taşımamız gerekiyor. Ama önce kendimiz yaşamamız gerekiyor. Önce kendimiz yaşamamız gerekiyor. Yani önce kendimizde bu güzel hasletleri oluşturup tamamen bunu kendimizde bulunduracağız. O hasletleri, davranışlarımızı tamamen düzelterek, insanı insan yapan değerlerle tamamen kendimizi teçhiz edip, tamamen şey yapıp, e, yapılandırıp, ondan sonra e, davranışlarımızı davranışlarımızda insanlara ne yapacağız? E, onu takdim edeceğiz. Yani bir taraftan kendimizi insan yaparken bir taraftan da insan olmanın e, gereklerini, şartlarını davranışlarımızla ve sözümüzle başkalarına anlatacağız. Yani yanlış anlaşılmasın. Yani biz e, tarih e, konuları girdiği zaman insanlar mutlaka tabii haliyle hamasi hisler de devreye girir, kahramanlık hisler ama o dönemde değiliz yani. O dönemde değiliz biz. Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Medineleri İkna icbar ile değildir, ikna iledir yani. Medenilere hak ve hakikat anlatmak zorla olmaz. Çünkü onlar bazıları bizden daha güçlü yani. Sen zorladığın zaman adam, sen sopa gösterirsin, o atom bombasını gösterir, aklın başından uçar gider yani. Dikkat etmek lazım kardeşim. Yok ben kahramanım, ben her şeye, öyle bir şey yok yani. Öyle hikaye yok. Zorla güzellik olmaz. Kimseye zorla hiçbir şey anlatılmaz. Yapılacak şey nedir? Kendimiz önce insan olmayı becereceğiz. Önce kendimiz ne yapacağız? İnsan olacağız. İnsani değerleri üzerimizde bulunduracağız. Dört dörtlük bir insan olacağız ve çevreye de bu şeyi, insan olmayı başkalarına ne yapmış olacağız? Aktaracağız. Başkalarına bunu ne yapacağız? Duyurmaya çalışacağız. Bu ışığı, bu nuru, bu e, şeyi, saadet e, ve mutluluk şualarını, lemalarını, e, aydınlığını insanlara ne yapacağız? İnsanların kalplerine, ruhlarına göndereceğiz, ulaştıracağız yani. Evet, bizdeki e, ama önce kendimizi bir model olarak insan, gerçek insan, ahseni takvim sırrına mazhar olan bir insan, e, yüksek seviyeli bir insan seviyesine gelerek ondan sonra insanlara ne yapacağız? O seviyeyi bir yansıtmaya çalışacağız. Yani insanı kamil olacağız yani. Her şeyimizde dört dörtlük insan olmamız lazım. Kanımızın iliklerine kadar, kemiklerimizin iliklerine kadar, kanımızın zerrelerine kadar bu insani hasletlerle bezenmemiz gerekiyor önce. Kendimizi örgülememiz, dokumamız gerekiyor yani. Adeta ışıktan bir abide haline gelmemiz lazım ki ışık olmanın ne olduğunu başkasına anlatasın yani. Sen karanlık bir veçeyle kimseye ışığı, aydınlığın çok güzel bir şey olduğunu anlatamazsın yani. Çünkü sende yok ki adam e, olmayan bir şeyi sende diyecek ki sen anlatıyorsun ama bu karanlık ne? Bu gece çehre ne? Bu kabus ne? Evet. Bu abus çehre ne diyecek? Sana diyecek ki önce sen kendini düzelt. Ondan sonra bana ışık, aydınlık ve nur şarkıları, türküleri söyle ve beni çağır yani. Nur diyarına çağır, ışık ülkesine çağır, cennet asa bahara çağır. Çölün çağrısına benzemez mi bu? Çöl diyor ki gelin bana, gelin bana, bende ne baharlar var, ne baharlar var falan.
Böyle bir şey var mı yani? Bir damla su bile yok. Bir tutam ağaç bile yok, ot bile yok. Ama çağrıyı güzel yapıyor. Böyle bir şey yok. Yanlış bir metot o. Önce cennet asa bahara kendini şey yapacaksın. Ee, bir bahar oluşturacaksın. Bağları, başlık bahçeleri oluşturacaksın ki ondan sonra diyeceksin ki buyurun bağıma, bostanıma. Ey çöller, ey sahralar, siz de benim gibi e, bahçelerle, bağlarla kendi, donatın her tarafı diyerekten onlara ne yapmış olacaksın? Bir noktada e, bunun baharın sunumunu yapmış olacaksın. Tavsiyesinde bulunacaksın. Baharın öğüdünde bulunacaksın. Baharın nasıl olduğunun, nasıl yapıldığının manifestosunu onlara ne yapmış olacaksın? Takdim etmiş olacaksın yani. Evet, yani demek istediğim şu arkadaşlarım, kardeşlerim, e, önce insan olmak gerekiyor. Ondan sonra da o değerleri, insanı insan yapan değerleri de başkalarına tebliğ ve irşat şeklinde anlat, anlatma kalıyor. Hal ve hareketiyle ve lisanı kaliyle, diliyle etrafa bunları anlatmakta e, insanın en büyük vazifelerinden birisidir yani. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. E, sürçülisanım olduysa affola.